Uzayan sohbet gecelerinde rolleri unutur dost oluruz. Bizi bağlayan bu kan değil yalnız. Annem biz birbirimize kalanız. Ben kararlı uçarken yolumda, sen çatık kaşlarının altında. Her yeni güne sevgiyle başlarsın. Annem sen benim yanıma kalansın. Annem annem gel üzülme, bu gönül hala dizlerinde. Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Bu akşam burada rahmetli Sedat Bey'in teknik detayları ayrıca şirket hukuk müşavirleri tarafından hazırlanmış olan vasiyetini açıklamak üzere bulunuyorum. O başarıya giden tek yolun
Babamızı hepimiz yakından tanıyoruz Hakkı. İstersen vasiyete geçelim.
Sizin zevkiniz, sizin seçiminiz.